Merhaba gençler. Bu dersimizde cümlede anlam konusuyla alakalı bilgileri sizlere aktaracağım. Cümlede anlama neden sonuç ilişkisi içeren cümlelerle başlayalım. Cümledeki yargılardan biri neden, diğeri o nedenin sonucu olan cümlelerdir. Temel yargıya yöneltilen neden, niçin, hangi sebeple sorularının yanıtları vardır. Örneğin cümleye bakalım. Düzenli çalışmadığından başarılı olamadı. Neden başarılı olamadı? Çünkü nedeni, sebebi düzenli çalışmaması. Metro hizmete başladı, trafik biraz rahatladı. Trafiğin biraz rahatlamasının nedeni ne? Metronun hizmete açılması. Gerekli önlemler alınmamış ki bu kadar can kaybı oldu. Bu kadar can kaybı olmasının nedeni nedir? Gerekli önlemlerin alınmış olmaması. Neden sonuç cümleleri sebep sonuç diye de karşınıza çıkabilir. Bunu unutmayın. Şimdi bir örnek soru yapalım bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? Yağmurların çok yağması yüzünden bu yıl buğday az oldu. Buğdayın az olmasının sebebi nedir? Yağmurların çok yağması. Yani bu A şıkkında neden sonuç vardır. Çok bağırmaktan sesi kısıldı. Neden sesi kısıldı? Çünkü çok bağırdı. Rüzgarın esmesiyle her taraf toz duman oldu. Her tarafın toz duman olmasının sebebi neymiş? Rüzgarın esmesi. O geleneklerine bağlı biridir. Burada herhangi bir neden var mı? Yok. O yüzden cevabım D şıkkı. Geleneklerine neden bağlı biri olduğunu dile getirmiyor bu cümle. Başka bir soruya bakalım. Yukarıda numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde neden sonuç ilişkisi kurulmuştur? Birinci cümleye bakalım. İngilizcesi çok iyi olmadığından bu işi de kaçırdı. Neden bu işi kaçırdı? Çünkü İngilizcesi çok iyi değildi. 2. Çok okurdu ama okuduklarından yeterince yararlanamazdı. Burada bir şey var mı? 3'e bakalım isterseniz. İstediği cep telefonunu almak için para biriktiriyor. Burada da tam olarak neden sonuç yok. Bildiğimiz üzere burada amaç sonuç vardır. 4'e bakalım. Zaman bulamadı. Yarın teslim edeceği projeyi hazırlayamadı.
Yarın teslim edeceği projeyi hazırlayamamasının sebebi nedir? Zaman bulamamış olmasıdır, değil mi? O zaman 1 ve 4. cümlelerde neden sonuç ilişkisi var der miyim? Evet derim. Üçüncü cümleye dönelim tekrar. İstediği cep telefonunu almak için para biriktiriyor. Bakın bu da için edatıyla bağlanmış birbirine. Ama ne yapıyorduk? İçin edatı yerine amacıyla kelimesini getirebiliyorsam amaç sonuç cümlesi oluyordu. İstediği cep telefonu almak amacıyla para biriktiriyor. Getirdiğimiz zaman oldu mu? Evet, anlamlı oldu. O yüzden üçüncü cümle amaç sonuç cümlesi, neden sonuç cümlesi olarak 1 ve 4 karşımıza çıkmış oldu. Şimdi gelelim diğer amaç sonuç ilişkisi içeren cümlelere. Bir de ne vardı? Koşul sonuç cümlesi, şart sonuç cümlesi de diyorduk buna. Amaç sonuca bakalım. Yargılardan biri amaç, diğerleri o amacı dayalı eylemleri bildirir. Amaç gerçekleşen değil, gerçekleştirilmek istenendir. Yani amacım ileridedir, hedefim ileridedir, henüz gerçekleşmemiştir. Yani erişilmek istenen sonuçtur. Örneğe bakalım. Güzel bir gün geçirmek için gitmiştik Karagöl'e. Karagöl'e gitmemizin amacı nedir? Güzel bir gün geçirmek. Demin de söylediğim gibi içinin yerine amacıyla getirebiliyorsak zaten amaç sonuç cümlesi oluyordu. Okula gitmek üzere evden çıktı. Evden çıkmasının amacı nedir? Okula gitmek. Okula gitmek amacıyla evden çıktı dediğim zaman yine amaç sonuç cümlesine ulaştım. Yaşamak için senin sevgine muhtacım. Yaşamak amacıyla senin sevgine muhtacım dediğim zaman yine anlamlı oluyor. Yani bu da amaç sonuç ilişkisi içeren cümleye girer. Şimdi örnek soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Uykunu iyi alamazsan sabah dinç kalkamazsın. Güzel konuşmak için diksiyon kursuna gideceğim. Burada için yerine hemen amacıyla kelimesini getirelim. Güzel konuşmak amacıyla diksiyon kursuna gideceğim. Oldu mu? Evet oldu. Cevabımı buldum. Beni çok üzdün ama seni yine de seviyorum. Burada bir amaç var mı? Yok. En güzel şiiri ben okumuştum. Burada da bir karşılaştırma cümlesi var. Cevabım zaten B şıkkı olarak karşıma çıktı. Şimdi gelelim diğer sonuç içeren cümleye. Koşul sonuç ya da şart sonuç da diyebiliriz. Koşul sonuç, şart sonuç dediğim zaman aklıma ne gelecek? Sa, S, eki ve eğer gelecek.
Bir yargının gerçekleşmesinin ikinci bir yargıya bağlı olması demektir. Bir eylemin gerçekleşebilmesi için önceden olması gereken başka bir durum bildirmesidir diyebiliriz. Örneğe bakalım. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca. Güzele güzel dememin şartı neymiş? Benim olmasıymış. Kitabı geri vermek üzere almıştım. Kitabı hangi şartla aldım? Geri vermek üzere aldım. Erken yattın mı? Erken kalkarsın. Bakın burada mı, mı, mi, mu, mü soru edatı her zaman cümleye soru anlamı katmaz. Bunu görüyoruz. Koşul anlamı da katıyor. Bugün bu mı soru edatını koşul anlamıyla çok kullanmasak da sorularda karşımıza çıkabilir. Erken yattın mı? Erken kalkarsın. Burada ne demek istiyor? Erken kalkmam için şartım neymiş? Erken yatmakmış. Sizinle sinemaya gelirim ama biletimi siz alacaksınız. Sinemaya gelmesinin şartı neymiş? Bileti almalarıymış. Dediğim gibi sağ S ekine, eğer kelimesine ve S'ye dikkat ediyorum. Eğer'i cümlenin başına getirebiliyorsam yine bunun bir koşul cümlesi olduğunu anlayabiliyorum. Gelelim varsayım bildiren cümlelere. Henüz gerçekleşmemiş bir eylem veya durumu gerçekleşmiş gibi kabul edip onunla ilgili bir yargı içeren cümlelerdir. Genellikle diyelim ki, varsayalım ki, tut ki, kabul et ki, farz et ki, düşün ki gibi sözler varsa varsayım cümleleri vardır demektir. Diyelim ki seni aradı. Ne diyeceksin? Düşün ki büyük ikramiye sana çıkmış. Yine burada düşün ki varsayımı sağlayan kelimeler olmuş. Aşamalı bir durum bildiren cümlelere gelelim. Herhangi bir olayın, durumun olumlu ya da olumsuz yönde giderek değişmesidir. Burada dikkat edilmesi gereken giderek. Aşama aşama iyiye veya kötüye doğru gitmesidir. Örneğimize bakalım. Kadın giderek daha da fenalaşıyor. Bakın burada bir aşama söz konusu. Yıldan yıla kötüleşiyor işler. Yine aşama aşama basamak olarak gidildiğini gösteriyor. Olasılık bildiren yargılar. Olasılık karşımıza çıktığı zaman ihtimal olarak da düşünebiliriz. Eş anlamlısıdır bu. Bir eylem veya durumun hem olumlu hem de olumsuz bir biçimde gerçekleşebileceğini bildirir. Kesin anlamlar içermeyen yargılardır. %50 %50 durum vardır olasılıkta. Arkadaşlarıyla top oynuyor olabilir. Şimdi bizim oralarda havalar ısınmış, denize giriliyordur.
Harıl harıl beni arıyordur Ahmet diye örneklerimizi verebiliriz. Eşitlik bildiren cümleler, bölüşmenin eşit biçimde yapıldığını anlatan cümlelerdir. Örneğin bir dilim ekmeği kardeş payı yaptılar. Kardeş payı yaptılar derken eşit bir şekilde böldüler anlamı çıkar. Soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde eşitlik bildiren bir durum söz konusudur? Uçak şimdilerde Girne'ye inmiş olmalıdır. Burada yine olasılık var. İstanbul'u onun kadar ben de gezdim. Bugün dünden çok daha iyiyim. Açlıktan midesine ağrı girmiş. Bugün dünden çok daha iyiyim derken yine bir neyi bildiriyor? Aşamayı bildiriyor değil mi? Düne göre kıyas yapıyor, karşılaştırma yapıyor. Eşitliğe derken açlıktan midesine ağrı girmiştir. Açlıktan midesine ağrı girmiş. Burada neden midesine ağrı girmiş? Çünkü acıkmış. Neden sonuç anlamı var. Uçak şimdilerde Girne'ye inmiş olmalıdır. Burada olasılık dedik. İstanbul'u onun kadar ben de gezdim derken kendini diğer insanla eşit tutuyor. Bu yüzden buradaki cevabımız B şıkkı. Tanım cümleleri, tanım dediğimiz zaman aklımıza direkt nedir kelimesi gelecek. Nedir kelimesinin karşılığını cümle içerisinde sorduğum zaman cevap olarak alabiliyorsam burada tanım var demektir. Bir varlık ya da kavramı kendine özgü nitelikleriyle tanıtan cümlelerdir. Bu cümleler bu nedir sorusuna yanıt verirler. Bakalım aşağıdaki cümlelerin hangisinde tanımlama yapılmıştır? Yarışı kazanmanın birinci şartı kendine güvenmektir. Gençliğin kıymeti ihtiyarlıkta bilinir. Buz donarak katı duruma gelmiş sudur. Gezi yazıları kuvvetli bir gözlem ile sağlam bilgiye dayanmalıdır. Şimdi bu şıklardan hangisine nedir sorusunu sorduğum zaman anlamlı bir cevap almış olurum. Bakalım yarışmayı kazanmanın birinci şartı nedir? Kendine güvenmektir. Burada bir tanım yapılmış mı? Yapılmıştır diye deriz. Diğerine soralım. Gençliğin kıymeti ihtiyarlıkta bilinir. Gençliğin kıymeti nedir? İhtiyarlıkta bilinir. Olmuyor değil mi? Saçma oluyor. Buz donarak katı duruma gelmiş sudur. Buz nedir? Donarak katı duruma gelmiş sudur. Bunda tam bir tanımlamayı aldım mı? Buzun ne olduğu hakkında onu özgü nitelikleriyle bana tanıttı mı bu şık? Evet, oldu. O zaman cevabım C'dir. D'ye bakalım. Gezi yazıları nedir? Kuvvetli bir gözlem ile sağlam bilgiye dayanmalıdır. Burada herhangi bir tanımlama yaptığım zaman, cümleye nedir sorusunu sorduğum zaman karşıma bir cevap çıkmıyor. Ama C şıkkında net olarak tanımlama yapılmıştır.
Yakınma bildiren cümleler bir kişi ya da durum hakkında bir başkasına şikayetlenme, dertlenmedir. Bir de şu çocuğun okul masrafları olmasaydı diyor. Bakın veli orada başkasına ne yapıyor? Şikayetleniyor. Derdini söylüyor yani. Söylesem de beni hiç dinlemez ki. Yine burada bir şikayetlenme, dertlenme var. Bir kişi hakkında değil mi? Ya da bir durum hakkında olabilir bu. Nasıl geçti habersiz o güzelim yıllarım? Yine yakınıyor, dertleniyor. Onu da beraberimde götürseydim ne iyi olurdu. Soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yakınma söz konusudur? Ömründe bir kere bile yalan söylememiştir. Güneş sanki bugün daha erken doğdu. Problemi umduğundan daha kısa sürede çözdü. Sonunda eşyalarını düzenli kullanmayı öğrenebildi. Şimdi D şıkkına baktığımızda burada yakınma, kararsızlık bildiren cümleler, işin oluşun, hareketin yapılıp yapılmamasıyla ilgili olarak kesin bir yargı bildirmez. Örneklere bakalım. Kişinin kendine olan güvensizliğini ifade eder aynı zamanda. Ali'nin kitabı aldığını öğretmene söylesem iyi olur mu olmaz mı derken arada kalmış bir söylem var burada. O yüzden nedir bu? Kararsızlık cümlesine girer. Örnek soruya bakalım. Kararsızlık bildiren cümle aşağıdakilerden hangisidir? Okula erken gidersen onu görürsün. Burada ne var? Şart. Şart kipiyle bağlamış sase var. Başına eğer getirdiğim zaman da mantıklı oluyor. O zaman bu nedir? Şart koşul cümlesidir. Onu sevdiğimi herkese duyurun. Burada da yine kararsızlıkla alakalı bir anlam yok. Bu işi senin dediğin gibi olmaz. Burada da kararsızlıkla ilgili bir cümle değil bu. Bunları anlatmam doğru olur mu bilmiyorum. Emin değil, anlatacak mı anlatmayacak mı? Arada kalmış öyle bir durum söz konusu. O yüzden burada kararsızlık bildiren bir cümle vardır. Değerlendirme bildiren cümlelere gelelim. Olgu, nesne ve kişiler arasında çeşitli değerlendirme yaparak bir sonuca ulaşan yargı bildiren cümlelerdir. Değerlendirmede kişisel görüş vardır. Aynı öznel cümleler gibi düşünebilirsiniz. Örneklere bakalım. Türk sineması gereken destek verilmezse televizyon karşısında yok olup gidecekti. Burada Türk sineması ile alakalı kendi görüşünü dile getirmiş. Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir değerlendirme söz konusudur? Kitaplarımı siyah deriyle ciltledim. Burada değerlendirme yoktur. Bu konuyla ilgili birçok kaynağı inceledim.
Yazar son öyküsünde oldukça abartılı bir dil kullanmış. Öykülerinde köyden kente göç eden insanların yaşamını konu edinmiş. C şıkkında değerlendirme söz konusu. Ne yapmış? Yazarın son öyküsündeki dili abartılı bulduğunu söylemiş ve bu konuda dilini değerlendirmiş. Ama D şıkkında öykülerinde köyden kente göç eden insanların yaşamını konu edinmiş derken burada sadece içerikle alakalı bilgi vermiş. Genel ve özel anlamlı cümlelere bakalım. Çocuklar dünyanın en sevimli varlığıdır. Bütün çocukları kapsadığı için bu genel anlamlı bir cümledir. Çocuk dikkatle yüzüme baktı. Bu cümlede ise tek bir çocuğa yönelik olduğu için özel anlamlı bir cümle diyebiliriz. Örnek soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha genel anlamlıdır? Türk öykücülüğünün gelişimine katkıda bulunmuştur. Sanatçı bu konudaki düşüncelerini açıkça dile getiriyor. Kaç yaşından beri şiirle ilgileniyorsunuz? Orhan Veli şiirleriyle edebiyatımıza damgasını vurmuştur. Cevabımız A şıkkı olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü B, C ve D'de daha kişisel bir anlatım var. A şıkkında Türk öykücülüğünün gelişimine katkıda bulunmuştur derken daha genel olarak Türk öykücülüğünden bahsetmiştir. Kapsamı daha geniştir. Evet gençler, bu dersimiz bitti. Diğer dersimizde görüşmek üzere.